Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz bu kuş figürlü toka modelinin yapılışını paylaşacağım. Ayrıca arkadaşlar anahtarlık yapımını da paylaşacağım. Örmede kullanacağım ipliklerim Alize Cotton Gold ipliği. Tığlarım arkadaşlar 2 numara tığ toka yaparken kullanacağım. 2,5 numara tığımı da anahtarlık yapımında kullanacağım arkadaşlar. Çıt çıt tokam 6 santim boyutunda. Bir de arkadaşlar bu şekilde anahtarlık aparatları gerekiyor. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoları ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Bir sihirli halka yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamı yaptım. Bir zincirle sabitledim. 2 tane zincir çektim, ipliğimi aldım. Halkanın içine 12 tane ikili trabzan yapacağız. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Bir kaydırma yapıyorum. İkinci sırama geçiyorum. 1 2 zincir çektim, ipliğimi aldım. Kaydırma yaptığım yuvaya arkadaşlar tekrar bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpliğimi alıyorum, bir sonrakine geçiyorum. İpliğimi aldım. Yine aynı yuvaya giriyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Bu sıradığımızda arkadaşlar her bir yuvaya iki tane ikili trabzan yapıyoruz.
Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Son trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi kaydırma yaparak üçüncü sırama geçiyorum. 1, 2. Kaydırma yaptım yuvaya. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir sonrakine geçtim. İpliğimi aldım. Yine aynı yuvaya giriyorum. İkili trabzan yaptım. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçtim. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçtim. İpliğimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Burada da arkadaşlar bir çift bir tek öreceğiz. Devam ediyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Kaydırmamı yaptım. Şimdi arkadaşlar ipliğimi aldım. Kaydırma yapmış olduğum yuvanın içine giriyorum. 1 2 1 2 zincir çektim. Şuradan bakın. Trabzanın başından ve gövdesinden bir arka katından giriyorum ve bir kaydırma yapıyorum. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçiyorum.
1 2 3. 1 2 zincir çektim. Yine aynı şekilde kaydırma yapıyorum. 1 2 iplik aldım. Bir sonrakine geçiyorum. 1 2 3 4. 1 2 zincir çektim. Yine aynı şekilde kaydırma yapıyorum. 1 2 iplik aldım. Arkadaşlar yine aynı yuvaya giriyorum. 1 2 3 4. 2 zincir çektim. Kaydırma yapıyorum. 1 iplik aldım. Bir sonraki yuvaya giriyorum. 1 2 3. 2 zincir çektim. Yine aynı şekilde kaydırma yaptım. İpliğimi aldım. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. 1 2. Yine aynı şekilde kaydırma yaptım. Bakın aynı yuvaya giriyorum ve bir kaydırma yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Şuradan içeri alalım. Bu şekilde arkadaşlar kuşumuzun kuyruğunu oluşturduk. Şimdi krem rengi ipliğimi aldım. Sihirli halkamı yaptım. Bir zincirle sabitledim. 1 2 zincir çektim. İpliğimi aldım. 12 tane ikili trabzan yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. İpimi çekiyorum, halkamı sıkıştırıyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Şimdi diğer ipliğimi aldım. Şuradan arkadaşlar örmeye devam edeceğim. Şunları içeriden öreceğiz. 1, 2 zincir çektim. İpliğimi aldım. Aynı yuvaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçiyorum. İpliğimi aldım. Yine aynı yuvaya giriyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde her bir yuvaya iki tane ikili trabzan yaparak tamamlayacağız. Bu kuşun kafası oluyor arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Kaydırma yaparak ipimi kesiyorum. Şimdi kanatlarımızı yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İplik aldım. 5. zincire giriyorum. Üçünü birlikte çektim. İpliğimi aldım. Sayalım. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpliğimi aldım. Yine aynı şekilde 6 tane çakma trabzan yapacağım. 5 tane çakma trabzan yapıyorum. 3, 4, 5. Son tekrarımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. İpliğimi alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şunları arkadan alıyorum arkadaşlar. Bir tane de kırmızıdan yapacağız arkadaşlar. Şimdi sayalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sefer arkadaşlar sık iğne yapacağız. Hiç iplik almıyorum tığıma. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki kanat arasında tek fark arkadaşlar. Birinde çakma trabzan yapıyoruz. Birinde sık iğne yapıyoruz. Sayılarımız aynı. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi kesiyorum. Tamam. Kuşun gagasını yapalım. Şuradan arkadaşlar tığımı geçiriyorum. Sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir tane sık iğne yapıyorum. İpliğimi aldım. Üçünü birlikte çektim. İpliğimi aldım. 1, 2. Bir tane atlıyorum. İkinciye Kaydırma yaptım ve ipimi kesiyorum. Bunları da arkadan arkadaşlar alalım içeriye. Daha sonra yapıştıracağım arkadaşlar bunları. Çiçeği yapalım. Sihirli halka yaptım. Bir zincirle sabitledim. 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5 tane yaprak yaptım. İpimi kesiyorum. Şöyle bağlayacağım. Kısaltıyorum ipimi. Şimdi arkadaşlar iğneme yeşil ipliğimi geçirdim. Şuraya arkadaşlar. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya yerleştiriyorum. İpimi yukarıya doğru bakın sarıyorum böyle. 2, 3 geçtim. Şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane atlıyorum. Hani şöyle iki tane atlayalım ya da arkadaşlar daha büyük olsun. Bir tane de şuradan giriyorum. Tokamız oldu arkadaşlar bu bizim. Kuşumuza küçük bir toka yaptık böyle. Şuradan dikişimi bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar kuşumuzu çift yönlü yapabiliriz bu şekilde. Bakın ayaklarına hangi yönde yapacaksak arkadaşlar sadece ayaklarını oraya göre değiştireceğiz. Şuradan yapacağım ben. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncüsüne giriyorum.
2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar sayalım. 1, 2, 3, 4.'ye giriyorum. 1, 2, 3. Tekrar aynı yere kaydırma yaptım. Aşağıya doğru kaydırma yapıyorum. 2 tane kaydırma yapacağım arkadaşlar. Şimdi tekrar şuraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 sayıyorum. 4.'ye giriyorum. 1, 2, 3. 1, 2. Ve ipimi kesiyorum. Şu ipleri de arkadaşlar şöyle içeri alalım. Evet. Şimdi yapıştırma işlemine geçeceğim arkadaşlar. Önce beyaz olanı yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu trabzanların baş tarafına geçiriyorum. Şöyle yapıştırdım. Sıcak silikon kullanın arkadaşlar siz. Bir tanesini de arkadaşlar kırmızı olanı da şöyle sihirli halkanın hemen çevresine şöyle yapıştırıyorum. Bunu da arkadaşlar şuraya bakın. 1, 2, 3, 4, 5 sayıyorum. Bu şekilde bir boşluk bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da bu şekilde yapıştıracağım. Bu şekilde de arkadaşlar bir göz yapıştırdım. 6 milimlik yarım inci boncuk arkadaşlar bu. Şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bunu böyle tamamladıktan sonra bu şekilde kalıp çıkardım keçeden. Sonra tokamı yapıştırdım ve diktim. Şimdi anahtarlığımıza geçelim. Anahtarlığımızı da arkadaşlar buraya kadar yaptım. Tokamızın arkadaşlar aynı sayıda. Sadece tığımız farklı olduğu için biraz büyük oldu. Bu şekilde de arkadaşlar Arkasına keçemi diktim. Şimdi bunları arkadaşlar bu şekilde birleştiriyorum. Şuradan şöyle göstereyim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 sayıyorum. 6.ya tığımı geçiriyorum. Buradan ilmeğimi aldım. Şimdi bir zincir çektim, sabitledim. Kaydırma yapmış olduğum yer arkadaşlar. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Kuyruğunu yapacağız arkadaşlar. Biraz önce tokada yaptığımız gibi aynı o şekilde yapacağız. İpliğimi aldım. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2. İpliğimi aldım. Şöyle iki tane iplik alıyorum arkadaşlar. Bir sonrakine geçtim. 1, 2, 3 ve 4. Aynı şekilde arkadaşlar hiçbir farkı yok. Dediğim gibi tığım biraz daha kalın olduğu için tokaya göre biraz daha büyük durdu. Bir tane iplik alıyorum, bir sonrakine geçiyorum. Bir tane iplik aldım. Bir sonrakine geçtim. İkili trabzan yapıyorum. Ve aynı yere kaydırma yaptım. Bu şekilde kaydırma yaparak devam ediyorum. Bunları birleştireceğiz böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Burasını açık bırakacağız. Şöyle bir tane daha yapayım. Ve ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şu arkadan bakın. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle tığımı geçiriyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50. Bu kadar benim için yeterli arkadaşlar. Tekrar aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Şimdi şuradan tığımı geçireceğim. Şöyle bakın. Alalım. Şöyle. Şunu da şöyle içinden geçirdim. Arkadaşlar şimdi cüzdanımıza paramızı koyalım. Şöyle 5 liram var. Böyle koyacağım arkadaşlar. Daha da alır gibi arkadaşlar. Evet, bu şekilde tamamladık. Arkadaşlar ayaklarını yapmayı unutmuşum. Onları da yapayım. Hemen tığımı geçiriyorum. 1 2 1 2 3 4 saydım dördüncüye tığımı geçirdim. Şöyle arkadaşlar yine aynı şekilde 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. 1 2 3 dördüncüye 1 2 3 2 tane kaydımı yapıyorum yine aşağıya doğru. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2. Bir kaydırma yaptım. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer tamam. Şöyle tokamı da alayım. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.